Ezan okunduğunda neden Aziz Allah deriz? İlk olarak Aziz Allah ne demek bunu bilmemiz gerekiyor. Aziz Allah kelime anlamı olarak Allah izzet, güç ve kuvvet sahibidir, kıymetli ve değerlidir anlamına gelir. Her ezan sonrası bu cümleyi kurmak bir zikirdir. Anlamını bilerek kurulan Aziz Allah cümlesi günün beş vaktinde Allah'ın büyüklüğünü zikretmemizi sağlar. Aynı zamanda Aziz Allah şefaat ya Resulallah demek, şefaat ya Resulallah cümlesinden dolayı bazı hocalara göre şirktir. Bazı hocalara göre sakıncası olmayan bir cümledir. Şirk diyen hocalar Zümer suresi kırk dördüncü ayette de ki şefaat tümüyle Allah'a aittir. Göklerin ve yerin hükümdarlığı O'nundur. Sonra yalnız O'na döndürüleceksiniz buyurulmasından dolayı şirk olduğunu düşünürler. Şirk olmadığını, caiz olduğunu düşünen hocalar ise şefaat ya Resulallah cümlesinin ey Allah'ın Resulü benim affım için Allah'a dua et, niyazda bulun anlamı olduğunu, ayrıca Yunus suresi üçüncü ayette geçen onun izni olmadan şefaat edebilecek hiç kimse yoktur ve Meryem suresi seksen yedinci ayette o gün Rahman'ın katında kendisine söz ve izin verilenler dışında hiç kimse şefaat etme yetkisine sahip olmayacaktır buyurulmuştur. Bu durumda kişinin kendi günahlarının affı için Peygamberimizin Allah'a dua etmesini dilemenin sakıncası olmayacağını savunurlar. Peki bu konu hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.